Herkese merhaba, ben Muhammed Ali. Bu dersimizde Cross Section ve Surface modifiyerlerinin kullanımını öğreneceğiz. Bu iki modifiyeri birlikte öğreniyoruz çünkü bunlar kombine çalışan modifiyerler. Yani biri diğeri olmadan hiçbir işe yaramıyor. Yaptıkları işler farklı ama tamamen aynı amaca hizmet ediyorlar. O da çizgiler arasında bağlantı kurmak ve kurulan bağlantılar arasında yüzeyler ördürmek. Daha önceden Cross Section'ı görmüştük fakat o zaman gördüğümüz Cross Section manueldi. Bu sefer göreceğimiz modifiyer halinde tek başına ve bu işlemi otomatik olarak yapıyor. Aynı zamanda atacı da kullanacağız. Create bölümünden Shapes'e geliyorum ve örneğimi Circle'la göstereceğim. Sahneme bir circle oluşturuyorum. Bir çember. Daha sonra bunu Editable Spline'a çeviriyorum ve bundan 3 tane kopyalıyorum. Şöyle farklı açılardan kopyalarsak eğer daha iyi olur. Bunların üçü de Editable Spline. Şimdi yapacağım bunların üçü arasında bir bağlantı kurmak. Bunun için Attach ve Cross Section'ı birlikte kullanacağım. Editable Spline'deki araçların daha önce kombine çalıştığını söylemiştik. Attach çizgileri sıralandırma işlemi yapıyor. Yani sırayla aralarında bir bağlantı oluşturuyoruz. Attach işlemi uygularken sıra çok önemlidir. Çünkü attach'ı hangi sırayla yaptıysak Cross Section'da o sırayı referans alarak çizgiler arasında bağlantı kuracaktır. Ben şu anda birinci çizgim bu, ikinci çizgim ve üçüncü çizgim şeklinde olmasını istiyorum. O yüzden ikinci olarak bunu, daha sonra da bunu seçiyorum. Şimdi attach'ı kapatabiliriz. Bakın Cross Section burada da bulunuyor. Daha önce de görmüştük zaten. Fakat şimdi öğreneceğimiz Cross Section modifiyer halinde ve otomatik olarak bu işlemi yapıyor. Modifiyer listeye geliyorum ve C'ye basarak Cross Section'ı buluyorum. Cross Section diyorum. Görmüş olduğunuz gibi attach sırama göre benim çizgilerim oluştu. Bazı ayarları olduğundan bahsetmiştik. Buradaki Cross Section'ın 4 tane ayarı var. Burada linear keskin kenarlı köşeli bağlantılar oluşturmamızı sağlar. Smooth, Bezier ve Bezier Corner ise daha yumuşak köşeli bağlantılar oluşturmamızı sağlar. Bir çizgiden diğerine geçişteki çizgi keskin değil, daha yumuşak bir görünüm kazanır. Cross Section işleminden eğer memnun değilsek bütün işlemi geri alıp tekrar yapmamıza gerek yok. Editable Spline'a döneriz. Daha sonra Show End Result butonuna basarız. Daha sonra Selection kısmından Spline deriz. Birleşmiş olan spline'ler üzerinde oynama yaparız ve Cross Section'ın uygulandıktan sonraki halini de görmüş oluruz. Objem üzerinde çeşitli değişiklikler yaparak istediğim objeyi oluşturma adına Enteresan şeyler oluyor böyle. Çizgiler çok özgürdürler. İstediğimiz şekilde çizgi çizip bunlar arasında yüzey ördürebilir ve yeni objeler oluşturabiliriz. Şimdi yüzey ördürmeyi daha önce hiç görmemiştik Surface'i. Modifier liste geliyoruz. S'ye basıyoruz ve Surface'i buluyoruz. Surface dediğimiz zaman gördüğünüz gibi çizgilerin arasında yüzeyler oluştu fakat yüzeyler ters döndü. Burada Flip Normal seçeneğiyle bu yüzeyleri tekrar tersine döndürüp olması gerektiği gibi yapabiliriz. Flip Normal'ı işaretliyorum. Onun dışında şu an bilmemiz gereken Steps kısmı var. Steps'leri hatırlıyorsunuz. Çizgilerin detaylarını belirliyordu. Tıpkı segment sayısı gibi ne kadar çok segment olursa objem o kadar daha detaylı ve yumuşak hatlara sahip oluyordu. Burada step sayısını arttırıp azalttığım zaman bütün obje üzerinde bulunan bütün çizgilere etki ediyorlar. Şöyle az bir değer yapalım. Mesela 1 olsun bu değer. Gördüğünüz gibi şu anda buralarda çizgiler görünüyor fakat ışıklandırmadan dolayı şurada bir yüzeyimin olduğunu görebilirsiniz. Daha sonra buradan bölünen bir face'im olduğunu görebilirsiniz. Bunu da Editable Poly'e çevirdiğimiz zaman oradaki detaylar üzerinde daha randımanlı bir şekilde uğraşabileceğiz. Fakat ondan önce öğrenmemiz gereken kısa bir Editable Patch adında tıpkı Editable Poly'e benzeyen bir modelleme tekniğimiz bulunmakta. Fazla detayına girmeyeceğiz. Yine Editable Poly gibi alt menüleri bulunmakta fakat Editable Poly'deki ile birebir aynı işlevdedir. Mesela Soft Selection burada da karşımıza çıkıyor. Sadece bir üstünden geçeceğiz. Esas göstermek istediğim bunun selection kısmıdır. Bu dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde yani Editable Patch dersinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.